Yapmanız gereken bir şey olduğunu bildiğiniz halde yapmadığınız zamanlar olur mu? Yataktan kalkmak, bir projeyi bitirmek veya egzersiz programına sadık kalmak gibi. Sanki beyniniz sizin için en iyisinin ne olduğunu biliyor ama sonra hayır, sadece rahatlayalım diyor. Bu sinir bozucu ve bazı insanların sürekli zor şeyleri nasıl başardığını, geri kalanımızınsa nasıl takılıp kaldığını merak etmenize neden oluyor. Duymamış olabilirsiniz ama buna Lotus metodu denir. Bu sadece acıyı göğüslemek veya koşturmacalı bir yaşam sürmekle ilgili değildir. Tıpkı geçmişteki samuray rahipler ve efsanevi savaşçılar gibi zihninizi zor yolu istemek üzere yeniden programlamalısınız. Nasıl çalıştığını size göstereyim. Ama önce size gerçek bir hikaye anlatayım. on ikinci yüzyıl Japonya'sında Genma döneminde Benkei adında bir savaşçı keşiş yaşıyordu. Gençken vahşi ve inatçıydı ve yoluna çıkan herkesle kavga ettiği biliniyordu. Ama bir gün yanlış kişiye meydan okudu. Yoshitsune adında sessiz, odaklanmış bir samuray ve Benkei ilk kez kaybetti. Benkei öfkelenmek veya kırılmak yerine beklenmedik bir şey yaptı. Eğildi ve Yoshitsune'ye sadakatini yemin etti. Benkei'nin hayatı o andan itibaren değişti. Sıkı bir eğitime girdi, zorlu yolculuklara katlandı ve şiddetli savaşlarla yüzleşti. Açlık, dondurucu geceler ve acıyla karşı karşıya kaldı ama asla pes etmedi. Neden? Benkei, mücadeleyi farklı bir şekilde görmeyi öğrenmişti. Rahatsızlıktan kaçınmadı. Onu kucakladı. Acının bir amacı olduğunu ve her zorluğun onu daha güçlü kıldığını biliyordu. Lotus metodu, acıdan güç alarak büyüme zihniyetine sahip olmaktır. Benkei, mücadelesini güce dönüştürdü. Karanlık, çamurlu sudan yükselerek ışıkta çiçek açtı. Tıpkı lotus çiçeği gibi. Lotus bitkisi çamurda yetiştiği için şüphesiz Doğu felsefesindeki en güçlü sembollerden biridir. Mükemmel koşullarda çiçek açmaz, bulanık karanlık sulardan yükselir ve bu mücadeleyi güzel bir şeye dönüştürür. Lotus yöntemi açıktır. Acıdan kaçınmak yerine acıdan güç alarak büyürüz. Beynimizi rahatsızlığı güce dönüştürmek için eğitiriz. Peki bunu nasıl yaparsınız? İşte dört basit ama güçlü adım. Bu adımlar Hint uygulamalarından esinlenmiştir ve modern bilim tarafından desteklenmektedir. Birinci adım, dayanma tohumu. Lotus, çamurda gömülü bir tohum olarak başlar. Bu nin-tai, yani dayanma sabrı anlamına gelir.
Lotus karanlıkta paniğe kapılmaz, derinlerde kalır. Samuraylar eğitimlerinde bu prensibi kullanırlardı. İşlerin zor olacağını biliyorlardı. Zorlukları doğal bir başlangıç noktası olarak kabul ederlerdi. Modern sinirbilim buna psikolojik esneklik diyor. Rahatsızlık hissederek tepki vermeden oturma. Şöyle deme yeteneği. Evet, bu zor ama yapacağım. Eylem. Bir dahaki sefere zor bir görevi üstlenmek istemediğinizde bununla savaşmayın. Oturun, nefes alın, rahatsızlığı kabul edin. Sonra yine de ilerleyin. Bu sizin tohumunuzdur. Büyümenin başladığı yerdir. İkinci adım, Shisei, yani amaçlı duruş. Lotus çiçeği yükselmeye başladığında bunu bir yön izleyerek yapar. Samuraylar buna Shisei diyorlardı. Duruşunuz, niyetiniz ve tavrınız. Bu, bir zorlukla karşılaştığınızda kendinizi nasıl taşıdığınızdır. Samuraylar kambur durmaz veya tereddüt etmezlerdi. Korkuyor olsalar bile amaçlı hareket ederlerdi. Günümüzde psikologlar bu fenomeni somutlaştırılmış biliş olarak adlandırıyor. Vücut duruşunuz zihniyetinizi etkiler. Güven, disiplin ve eylem, duruşunuz, nefes alışınız ve hareketlerinizle başlayabilir. Eylem, zor bir şeye başlamadan önce duruşunuzu ayarlayın. Dik oturun, derin nefes alın, çenenizi sıkın, niyetle hareket edin. Zihniniz de sizi takip edecektir. Üçüncü adım, Satori, büyümenin yansıması. Lotus, su yüzeyine yaklaştıkça yukarıdaki ışığı yansıtır ancak yine de çamurda hareket eder. Satori'nin geçici anlamı budur. Kişinin gerçek doğasını görmek. Samuraylar gururla değil, netlikle, sürekli olarak ilerlemelerini düşünürlerdi. Modern bilim bunu desteklemektedir. Kendini yansıtma, motivasyonu ve dayanıklılığı artırır. İlerlemenizi fark etmek için durakladığınızda, beyniniz sebat etmenize yardımcı olacak daha güçlü yollar oluşturur. Eylem. Başarılarınızı, küçük olanları bile takip etmeye başlayın. Haftalık olarak düşünün. Geriye dönüp kendinize neyi aştım, ne öğrendim diye sorun. Beyniniz, ilerlemenizin gerçek olduğuna dair kanıta ihtiyaç duyar. Dördüncü adım. Kika. Mücadeleyle çiçek açma. Sonunda lotus mükemmel güneş ışığında değil, derinliklerde mücadele ettikten sonra çiçek açar. Bu aşama kika, yani çiçek açmadır. Samuraylar için bu, ötesine geçmek, acının amaç haline geldiği ve disiplinin kimlik haline geldiği bir düzeye ulaşmak anlamına geliyordu. Bu, tek bir büyük anla ilgili değildir. Tekrar yoluyla dönüşümle ilgilidir.
Nörobilim buna nöroplastisite diyor. Zorlu yolu ne kadar çok yürürseniz o kadar kolay hale gelir. Beyniniz değişir. Eylem adımı. Rahatsızlığı günlük bir alışkanlık haline getirin. Her gün zor ama anlamlı bir şey seçin. Bu kendinizi cezalandırmak için değil, zihninizi eğitmek içindir. Büyüklük ancak zorluklardan sonra gelir. Samuraylar süper insan değildi, Lotus sihirli değildir ama ikisi de aynı gerçeği öğretir. Büyüme asla rahatlıktan gelmez. Büyüme çamurla yüzleşmekten, çamurun içinden yükselip yine de çiçek açmaktan gelir. Bu yüzden bir dahaki sefere beyninizin "bu çok zor" dediğini duyduğunuzda Lotus'u hatırlayın, Benkei'yi hatırlayın. Mükemmelliğin yetenekten gelmediğini, eğitimli, odaklanmış çabadan geldiğini hatırlayın. Nintai'yi dayanmak için, Shisei'yi amaçlı hareket etmek için, Satori'yi yansıtmak için ve Kika'yı çiçek açmak için kullanın. Lotus yöntemi budur. Zor görevleri başarmak için beyninizi yeniden programlamanın yolu budur.